Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Kapalı bir İstanbul sabahındayız arkadaşlar. Ee, dostlarım bu videomuzda şurayı şöyle bir ufaktan göstereyim. Şunları şöyle gösterdikten sonra bu videomuzda dokuz tane yeni uçumuna başladığımız yavrumuz var biliyorsunuz. Şöyle bunları üçlü gruplara ayırıp uçuracağım dostlar. Şunlar miskiler, yumurta ikizleri. Ee, şu ikisi altlı üstlü mavi ile Arap, boz dişi ile Arap'ın yavruları, sazlı mavi. Ee, bu elle büyüttüğümüz mavi kaybolan Arap'ın yavrusu. Şu ikisi balkondan geldi, yumurta kardeşi onlar, Arap'la dumanlı. Şu beyaz boncuklu Arap burada büyüdü. Şu yeşil boncuklu Arap da ilk yavrulardan kalma yavrumuz dostlar. İlk ağız yavrulardan. O da ufak ufak kendini sıkılıyor. Şimdi bunları üçlü gruplarla uçuracağım. Ee, artık sökülmelerini istiyorum. Bunları on beş yirmi gün boyunca toplu uçurdum dostlar. İyice nefeslendiler, güçlendiler. Neyse bir üçlü grup ayarlayayım. Yani grupları şöyle yapacağım. Grupta bir tane miski olacak. İşte bir tane Arap olacak ki hangi Arap ne yaptı, hangi miski ne yaptı, taklayı çevirdiler mi görelim. Şu anda yeşil boncuk taktığım miskiyi, sazlı maviyi, bir de beyaz boncuklu Arap'ı çıkaracağım dostlar. Çıkarayım, hemen videoma devam ediyorum. Evet dostlar, bu saydığım üç yavruyu şimdi havaya attım. Sazlı mavi, yeşil boncuklu miski, bir de beyaz boncuklu Arap. Havada da bir kırmızı boncuklu Arap'ımız uçuyor dostlar, bakın. Aslında kırmızı boncuklu Arap'ı tek attım. Ee, ama vakit kazanmak için şunları da dedim üçlü üçlü uçurayım. Aradan çıksın. Aferin, miski taklayı çevirdi. Şimdi bu üçlü grupları kısa kısa çekeceğim dostlarım. Hepsini bir izleyelim hep beraber. Neler yapacaklar şöyle görelim. Artık bundan sonrası sökülme aşamaları. Yani bunların üstünde durmaya çalışacağım dostlar. dokuz tane aferin, miski yine çevirdi. Arap çevirdi. Aferin. Şimdi mesela bir tane Arap attığım için hangisi olduğunu rahatça anlayabiliyorum. Beyaz boncuklu Arap taklayı çevirdi. Yeşil boncuklu miski de taklayı çevirdi. Sazlı mavi bel kırıyor bakın. Bakın böyle üçlü üçlü gruplara ayırınca sökülmeleri daha kolay olacak artık. Aferin. Biraz da ürkek uçuyorlar. Kırmızı boncuklu Arap'ımız da en üstte bakın. O kırmızı boncuklu Arap'ımız. Sıkıntı yok. Oo, bu beyaz boncuklu Arap bir bel kırdı, en aşağılara kadar çöktü. Aferin sana. Aferin, aferin, aferin. Bakın böyle şimdi toplu uçurduğum günleri de biliyorsunuz dostlar. Onları da paylaşıyordum. Düz uçuyorlardı hatırlarsanız. Kanat kanada verip düz uçuyorlardı. Bakın şimdi sürekli böyle taklayı çeviriyorlar, bel kırıyorlar. Taklayı çeviriyorlar, bel kırıyorlar. Süper oldu. Bunlar nefeslendi, güçlendi de. Artık sökülmelerini bekleyeceğiz. Sıka girecekler. İnşallah bir kayıp yaşamayız. Bunlar birkaç güne, dört beş gün aralarında sıka girenler olur dostlar.
Bakın bu üçü de çok hareketli. Gördünüz. Ee, bu grubu görmüş olduk. Aferin. Şimdi biraz videomu durdurayım. Bunlar uçsun. Belki inmelerine yakın açarım veya diğer grupta videomu açarım dostlar. Tekrar videomu açacağım. Aferin. Aferin size. Dostlarım videomu yirmi dakika durdurdum. Çok güzel hareketler yapıyorlar. Çok hareketli, çok heyecanlılar. İlk, ilk yavrular hala uçuyor. Aferin. Bakın bakın bakın. Sürekli böyle bel kırıyorlar, taklayı çeviriyorlar. Sürekli. Maşallah maşallah. Aferin miski bu. Bu miski. Biraz daha uçsunlar. Videomu durdurayım. Ee, inmelerinde açacağım bu sefer dostlar. Diğer ikinci grup, ikinci üçlü grubumuzu atacağız. Evet dostlar, bunlar şimdi yarım saat uçtular. Yere bir tane kuş attım. Bunlara bu kadar yeter. İlk üçlü grubumuzu uçurduk dostlar. on numara uçtular. Gayet keyifli. Çok güzellerdi. Bakın şimdi onları size dışarıdan göstereyim yakından. Şöyle beyaz boncuklu Arap, sazlı mavi, yeşil boncuklu miski. Şimdi bunları içeri alacağım. Hangi üçlü gruba atacağım onu göstereyim. Bu üçlü grubu nasıl yapalım? İlk ağızlardan kal kalma Arap olsun. Onun yanına mavi boncuklu. O daha koyu renkli. O ikisini bir grup yapacağım. Onların yanına da diğer miski olsun dostlar. Yani şu ikisi ve şu diğer miskiyi atacağım. Sonra bir üçlü grubumuz kalmış olacak. Ha, şimdi bunları içeri sokup onları atıp videomu tekrar açacağım. Evet dostlar, bu üçlü grubumuzu da attık. Bakın mavi boncuk Arap. Diğer miski çevirdi taklayı. Bu da yeşil boncuk Arap. Bu ilk ağızlardan kalma. Şimdi bir üçlü grubumuzu daha attık. Biraz da bunları izleyelim. Miski çeviriyor taklayı. Tamam, miskilerin ikisi de taklayı döndü dostlar. Biri dişi, biri erkek. İlk uçurduğumuz bakın yeşil boncuklu şurada. Aman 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 lan yemi burada unutmuşum. Durun lan, sizi daha yemlemeyeceğim ben. Dur. Hemen de saldırdınız yeme, bırak. Bunları en son toplu hedefte yemleyeceğim dostlar. Bu küçük yavrulara yemlik bırakmıştım içeri, unutmuşum. Bakın şu erkek. Bu erkek miski havada uçan dişi. Bunları şimdi buraya aldım. Sazlı mavi şurada bakın. Cin gibi fena bir şey ya. Sazlı mavi fena. Kırmızı boncuklu Arap'ımız yine yükseltti bakın şurada.
Onun uçumunu biraz bozduk ama vakit yok dostlar. Mecbur böyle bir şey yaptım. Bir şey olmaz. O da nefesleniyor, idman almış oluyor. Bakın bu üçlü grubumuz da böyle. Biraz da bunları izleyelim. Bakın bu miske çevirdi. Şu mavi boncuk Arap çevirecekti. Korktu, bıraktı. Bunlar da çok hareketli, güzel. Yeşil boncuklu Arap zaten taklayı çevirdi. O kendini sıkılayacak yakında. O kendini sıkılayacak. Onu şu an teke düşmediği için bu bir alt yavrularla uçuruyorum. Hatta mavi boncuklu Arap, yeşil boncuklu Arap'ın bir alt kardeşi bunlar. Yuva kardeşi havadaki iki Arap. Diğer mavi boncuk Arap da burada dostlar. O teke, teke düşen yavrumuz. O da gitgide güzelleşiyor. Bakın bu. Onu da vakit kalırsa idmanlayacağım. Onu tek uçuruyorum. Şimdi onun havadakiler, biri onun yumurta ikizi, biri de bir alt kardeşi. Aferin size, aferin size. Bunlar da çok heyecanlı, çok güzel. Şimdi bunlardan sonra hangi üçlü grup kalmış oluyor? Sakın fırlamayın lan. Sazlı mavinin yumurta ikizi bu Arap. Sarı boncuklu. Elle büyüttüğümüz mavi kaybolan Arap'ın yavrusu. Bir de dumanlı dostlar, balkondan gelen. Yani uçan mavi boncuklunun da yumurta ikizi oluyor. Şimdi bakın bunlar böyle çok keyifli bir şekilde, güzel bir şekilde uçuyorlar. Nereye gittiniz lan? Heh, buradalar bakın. Aferin, aferin. Böyle bunlar uçsun dostlar. Bunlara hiç dokunmayacağım. Ee, bir yirmi dakika, yarım saat uçsunlar. Ee, videomu durdurayım. Birazdan tekrar videomu açacağım. Aferin size, aferin size dostlarım. Videoyu tam on beş dakika durdurdum. Bunlar da ufaktan artık yoruldular. Ya da biraz daha dokunmayayım. Biraz daha uçsunlar. Aferin sana. Bayağı hareketli. Bunlar da çok güzel. Bunları böyle üçlü üçlü uçurmaya devam edelim. Çok yakında sökülecekler. Bakın kırmızı boncuklu Arap da şurada. Yüksek uçumlu ya o. İnşallah atmacaya gitmez o. Çok yüksek uçuyor. Tehlikeli. Gökdağ'ın yakaladığı anda onu affetmez. Bunlar biraz... Oo, yabanilere bakın. Bakın yabanilere. Yabani filosu geçiyor resmen. Bunlar biraz daha uçsun dostlarım. Ha, ikinci üçlü grubumuz uçumuna devam ediyor. Bunlar biraz daha uçsun. Birazdan tekrar videomu açacağım. Dostlarım videomu bir on dakika daha durdurdum. Bunlar artık yoruldu. Bunları ufak ufak indirelim. Sürekli taklayı çeviriyorlar. İyi, çok güzel bir uçum oldu. Şimdi bunları ufak ufak indireceğim.
Gel bakalım. Gel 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 gel. gel. Dişi bozu aldım elime. Neredesiniz? Evet, dişi bozu attım yere dostlar. Bakın yeşil boncuklu Arap böyle ufak ufak taklalı falan inmeye başlıyor. Tamam. İndim mi oğlum? İndim mi kızım? Bu dişi. Evet, şimdi bunlar da indi dostlar. Bunlar da bir yarım saat civarında uçtular. Şöyle yakından göstereyim size. Bakın şu üçlü grup yavrumuz. Şimdi bunları içeri alacağım. Son üçlü grubu kaldıracağım dostlar. Bakın son üçlü grubumuz da bu. Bunları kaldıracağım. Ee, bunları kaldırdığımda videomu tekrar açacağım. Dostlarım bakın yeşil boncuklu Arap kümese girerken fırladı. Uçtu yani, kümese girmedi. Bakın şimdi birkaç kere geldi geldi yokladı. Normalde bu kümese alışkın ya. Şimdi orada uçuracağım kuşlar var. O yüzden buraya uçurduklarımı büyük kümese sokuyorum. Ee, girmek istemiyorlar. Alışkın oldukları kümes olmadığı için. Böyle bu girerken uçtu. Şimdi bakın böyle ufak ufak kendini sıkıladı bu. Aslında böyle tek atıp altına kuş açmadan tek atıp e, bir uçurulabilir yani. Teke alınabilir. Altına kuş açmayacaksın. Ya da bir tane kuş açacaksın ısındıktan sonra. Böyle gelip ufak ufak yoklayıp gidecek. Sonra dolduracak iyice kendini. Şu an dolu bir hayvan değil tabii. Zaten inerken de gördünüz az önce. O kadar şey değil. Tam doldurmamış kendini ama dolduracak. Bazı yavrular diğerlerinden geç sökülür. Ama güzel olurlar. Şimdi ben bir tane daha kuş koyacağım yere. Çünkü o uçmuştu zaten. Hani teke falan uçurmuyorum şu anda. Sadece size göstermek istedim. O yüzden insin yani. O uçtu indi zaten. Neredesin kızım? Bu arada dişi bu. Gel. Evet, bir tane kuş attım yere, gördü. Aferin sana. Bakın böyle yoklayıp yoklayıp ufak tefek kendini dolduruyor. Gel kızım gel. Mavi boncuğun yumurta ikizi bu işte. Karıştırıyor olabilirsiniz. Ben de böyle sık sık o yüzden hatırlatıyorum dostlar. Teke aldığımız mavi boncuğun yumurta ikizi. İlk ağızlardan kalma. Yani şöyle söyleyeyim dostlarım. yedi tane ilk ağız yavru vardı biliyorsunuz uçurduğumuz. Üçü kaybolmuştu. Yani iki günde üç tane yavru kaybetmiştik. dört tane kalmıştı. O dört tanenin üçü teke düştü. Dördüncü de bu. Bu da teke düştü denebilir yani. Bu da kendini doldurdu dostlar. Yani dörtte dört yaptık ilk ağızlarda. İkinci ağızlarda sekiz tane uçuruyoruz. Bakalım. Bakın böyle. Aferin kızıma. İn kızım in, yeter. Sen in hadi, seni uçurduk zaten.
Hadi in sen. Aferin in. Maşallah sana be. Oo. Sıkılıyor kendini. Tamam, biz bunu teke alalım ya. Bunu teke alalım dostlar. İşte kuş ne zaman teke alınır? Hangi kuş teke alınır? Bu kuş teke alınır işte. Aferin sana, aferin sana, aferin maşallah. Bakın inmeye zorluyor. Ama doluluğundan inemiyor. Yani bu ne demek? Artık oyuna girmiş kuş. Helikopter geçiyor bu arada. Şunun altına bir iki kuş daha çıkarayım da alalım onu aşağı dostlar. O uçtu. Şimdi diğer üçlü grubumuzu uçuracağız. İndin mi kız? Kanat sesini duydum da yok. Aferin sana be. Aferin sana be. Maşallah. Yeşil boncuklu Arap da kendini artık doldurdu. Aferin kızıma. Elime bir tane kuş alacağım. Şu yavrulardan alayım. Uçmayan yavrulardan. Gel bakayım sen de. Bir ta- iki tane kuş aldım. Birini bıraktım. İn kızım in. Aferin. Allah Allah Allah. Aferin kız sana. Aferin maşallah. Tamam. Şu yavruyu geri bırakayım. Gerek kalmadı ona. Şimdi dostlar. Böyle dişi Arap'ı da göstermek istedim. Yeşil boncuklu. Şu kuşumuz. Yani şimdi bunları içeri sokayım. Son üçlü grubu atıp videoma devam edeceğim. Evet dostlar. Yeşil boncuklu Arap'ımızı da soktuk içeri ama zor soktum. Bakın şurada. Birkaç kere daha fırladı. Girmedi kümese. Şimdi son üçlü grup yavrumuz bu kümeste. Bakın kırmızı boncuklu Arap'ımız da şurada uçuyor. O kırmızı boncuklu Arap'ımız. Bunları da uçurup indirelim. En sonu o kalacak. Bu son üçlüyü de kaldırdım dostlar. Şimdi bunlar hangileri? Elle büyüttüğüm mavi. E, balkondan gelen dumanlı. E, bir de sazlı mavinin yumurta ikizi olan sarı boncuklu Arap. Bakın kırmızı boncuklu Arap'ımız burada. Diğer üç yavrumuz şurada uzaklaştılar. Gelsinler, videomu açacağım dostlarım. Bunlar bayağı uzaklaştı. Bakın. Yükseğe de çektiler. Üçlü grubumuz orada. Kırmızı boncuklu Arap da yanlarında bakın. Şimdi ayırdı kendini. Aferin size, bakın oralarda şey yapıyorlar. Şu an zoom'da kamera. Zoom'u geri yapıyorum. Bakın şu an uzaklıkları böyle. Gözüküyorlar mı? Şöyle zoom yapalım. Böyle uzaktalar. Ee, geldiklerinde videomu açacağım dostlarım. Belkıra belkıra, belkıra belkıra geliyorlar. Bakın şunlara. Aferin. Aferin. Aferin, döndüler yine oraya. Ufak ufak geliyorlar. Kırmızı boncuklu Arap'ımız da burada. Şimdi bunlar indikten sonra daha kuş atmayacağım havaya. Kırmızı boncuklu Arap kalır havada. Bakın şuradan geliyorlar.
Hadi gelin bu tarafa, gelin. Gelin, neler yapıyorsunuz bir görelim, gelin. Gel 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 gel. Aferin size, aferin size. Biraz rüzgar var dostlarım. O yüzden öyle rüzgar götürdü onları ama yani sık taklada falan olmadıkları için sıkıntı yok. Kaybolma riskleri yok denecek kadar az yani. Kaybolmazlar. Baş bir şey olmaz. Bakın böyle güzel güzel geliyorlar. Aferin lan size. Aferin lan size. Bakalım bunlardan hangileri güzel olacak. Favorilerinizi seçmiştiniz dostlar. Bu videoda favorilerinizi yazabilirsiniz. Böyle hepsini ayrı ayrı gösterdim size. Bakın geldiler. Son üçlü grubumuz. Bunlar da kalkalı bir altı yedi dakika oldu şu anda. Şöyle biraz çektikten sonra videomu durduracağım. Biraz daha çekelim. Biraz daha çekelim. Aferin size. Aferin. Bunlar da çok keyifli, heyecanlı, güzel uçuyorlar. Aferin. Dostlarım kapalı bir hava var ama hava sıcak ya. Yani terliyorum. Ama hava kapalı. Enteresan bir hava var. Ne yaz ne kış, enteresan. Mevsimler çok değişik oldu ya. Yani yaz geç geliyor. Ya ara mevsimler gitti herhalde. Sadece yazla kış mı oldu anlamadım yani. Değişik bir şey oldu bu mevsimler. Yaz gelmedi. Normalde Haziran ayındayız. Böyle kapalı hava çok nadir olur. Olmaz yani. Olsa da bir gün olur geçer. Şimdi iki gündür böyle hava kapalı. Tamamdır dostlar, videomu durdurayım. Bunların inişlerinde tekrar videomu açacağım. Dostlarım bunlar da harika uçtu. Bayağı bir açılıyorlar, yükseliyorlar. Çok güzel uçtular. Bakın şimdi yine bel kıra kıra geliyorlar. Ben videomu biraz geç açtım. Bayağı bir ileridelerdi, yüksektelerdi. Çok güzel uçtular. Biraz daha uçuracağım bunları. İndirmeyeceğim hemen. Aferin lan. Bakın hepsi böyle. Tam taklayı çevirme aşamasında bu üçü. Bakın mavi bel kırdı, alçalttı şuraya. Tam taklayı çevirme aşamalarındalar. Aferin, aferin, aferin. Ya hava çok değişik ya. Hava kapalı ama bunaltıcı bir hava var. Çok değişik bir hava var. Aferin size. Aferin. Çok güzel. Maşallah. Şimdi biraz daha durduracağım dostlar. İnişlerini de açayım videomu. Evet dostlar, yavrularımız geldi iyice. Ağızları bayağı bir açılmış. Yarım saat oldu bunlar da uçalı. Aferin. Şimdi kümesi açacağım. Yavruları indireceğim. Gelin bakalım. Lan oğlum siz yemi buldunuz mu orada? Buraya da koymuşum bunu, unuttum burada. Biraz yem alalım ona. Biraz yem alalım şöyle. Heh. Durun bakayım siz. Durun bakayım. Hadi gelin dışarı. Uçurduğum yavrular aç gel.
Gel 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 gel. Hadi gel. Şöyle uzak bir açıya geçeyim ben de. Bakın üçlü yavru burada. Kırmızı boncuklu Arap'ımız da şurada. Gel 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 gel. Evet. Oğlum inin inin. İnin diye açtım kümesi lan. Uçun diye değil. Çıkanlar da şöyle kanatlandı. Hadi bakalım, hadi bakalım. Aferin size, aferin size, aferin. Maşallah. Evet, kırmızı boncuklu Arap geliyor. Onun da inişini çekeyim ya. Video uzayacak ama. Valla tereddütlüydüm. Onu çeksem mi çekmesem mi diye. Çünkü video uzayacak. Onu da çekelim dostlar. Ha, tamam inin be. Evet geldi bakın. Bu da kırmızı boncuklu Arap'ımız. Bu artık tekte. Aferin sana be evlat. Aferin, kaç tane oldu bu? Onun da inişine kadar bir çekelim. Yine patladı orada. Hırsını alamadı. Gel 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 gel. Şöyle ufaktan bir ödül yemi verdim onlara. Oğlum siz niye çıkmıyorsunuz bakayım? Herkes dışarı. Yeşil boncuklu Arap nerede? Burada. Şey, mavi boncuk pardon. Mavi boncuk dedim ya, kırmızı boncuk. Valla boncukları da çok karıştırıyorum dostlar. Kırmızı boncuklu araba, yeşil boncuk dedim, mavi boncuk dedim. En son kırmızı boncuk dedim. Geç, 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 geç. Yeşil boncuk uçma, tamam mı? Sen de sıkılamışsın kendini. Seni de teke ayıracağım artık. Hadi bak, geç, geç, geç. Bak nereye düştü ya. Lan oğlum senin orada ne işin var? Evet, kırmızı boncuk yine orada patladı. Şimdi son olarak kırmızı boncuklarımızı çekelim biraz dostlar. Şunlara ufaktan bir yem atayım. Evet, burada kuşumuz. Ee, video çok uzayacak. Sadece hareketlerini yakalayacağım dostlar. Durduruyorum, sadece hareketlerini de açacağım. Dostlarım bir karar değiştirdim. Ee, bu videomu bu şekilde sonlandıracağım. Şimdi canlı yayın açacağım. Bakın kırmızı boncuklu arabamız burada. Son hareketlerini canlı yayında paylaşacağım dostlar. Aferin lan sana. Ya video çok uzayacak diye böyle düşündüm. Hem bir canlı yayın yapmış olurum. Bakalım inecek misin yoksa? Çünkü bu, bu videomuz zaten e, üçlü yavruların üçlü uçum videosuydu. O yüzden videomu sonlandırıyorum dostlar. Ben canlı yayına geçiyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.